Evet. Selam arkadaşlar. Yine köye geldim. Ama bu sefer traktör Erzurum'a gidecek. Çabuk çabuk geldim köye. Geldim ama unuttum. Bahçenin kapısının anahtarını unuttum. Şimdi bakalım tornavidayla açmaya çalışacağım. Olursa. Olmazsa keseceğim. Burada var mı bir şey? Burada yok. Neyse şöyle arka kamerayı aç. Heh. İnşallah bu tornavida açar. Yine de deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Solis'i e, başka bir Solis'te takas ettik. E, çift çeker kabinli altmışlık Solis'inden takas ettik. Zaten fazla da bir kar yok. Bakalım bu açacak mı? İnşallah açar. Hiç de zannetmirem ya. Yok. Bu açmadı. O zaman ne olacak? Keseceğiz mi? Bu anahtarlar da bunun değil herhalde. Bakalım. Kapıyı açtım. Haydi bakalım. Yani bu şekilde insin. Allah'tan alt taraflar kar değil de. Bunu sattık arkadaşlar. Bakalım. Allah hayırlı uğurlu etsin her iki tarafa da. Ya da nereye çekelim? Şöyle. Ah.
Bu şekilde çalışsın. Çalışsın arkadaşlar. Soğuk. Allah'tan fazla soğuk değil de. Gelecek olan da kabinli. Zaten fazla da bir kış da yok. Ama bir üstü bir dakika. Bahçeyi kapadık. O gider, altmışlık gelir, altmışlık gider, diğeri gelir. Allah'tan kar yok. Geçen sefer geldiğimde sığamamıştım gerçi. Buraya kadar çıkamamıştık da şimdi çıktı. Çok soğuk da yok zaten. Her yola çıktığımda illaki bir şey unuturum. Her yola çıktığımda. Unutmasam olmaz. Şimdi, şimdi arkadaşlar bunu şöyle şuraya koysak. Hoppa! Aldık. Burada tamam. Akşam da oldu. Da acaba gelecek olan traktör buraya sığar mı? Pek zannetmiyorum. Kazıyıcımız arkadaşlar. Bugün gelecek olan traktöre bunu bağlayacağız. Bugün de böyle geçti. Traktörü verdik. İnşallah bakalım araba yükleme videosunu da çekerim. Şimdiden izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Hele bir ani kalsın.
Daha trak alsın o direkt.
Evet, hayırlı olsun. Yeni motor aldık.
Evet. Aha da güle güle.
Güle güle.
<laughs> Gitti titmişli.
Öyle bir bağlayaydım.
Bir şey alacağı yok. Evet arkadaşlar, solis gitti. Ben de yeni çıktım köyden. Abo, şöyle bir ineyim de. Vallahi bayağı soğuk. İncin top oynuyor. Ama böyle bir yol kenarında durdum ki bir, bir iki ufak bir şey yiyeyim de. Ondan sonra ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Soğuk. Şöyle ben bir geçeyim arabaya. Abi arabaya geçeyim abi. Hiç soğuk soğuk. Ben böyle güzel de bir size göstereyim. Bak. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.